Adıyaman'ın Besni ilçesi Göksu Çayı'na serinlemek için giren yabancı uyruklu Ömer Müslüm boğularak hayatını kaybetti. Olay Besni ilçesine bağlı Kızılin Köyü'nün tarihi Kızılin Köprüsü mevkiinde önceki gün meydana geldi. Ailesiyle Göksu Çayı'nın kenarında pikniğe gelen yabancı uyruklu Ömer Müslüm ve Suat Müslüm isimli çocuk serinlemek amacıyla suya girdi. İddiaya göre HES barajı kapakları açılınca su debisi yükseldi. Akıntının etkisiyle suya kapılan gençlerden Suat Müslüm, vatandaşların yardımıyla kurtarılarak 112 ekipleri tarafından Besni Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Ömer Müslüm isimli genç ise akıntıya kapılarak gözden kayboldu. İhbar üzerine olay yerine Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği'ne bağlı dalgıç polisi gelerek kayıp şahsı aramaya başladı. UMKE, AFAD, jandarma tarafından su kenarı, su içerisinde ise dalgıç ekipler aramasına gece saat 2'ye kadar sürdürdü. Kaybolan şahsı gece bulamayan ekipler aramalara sabah yine başladı. Sabah saatlerinde yeniden başlayan arama çalışmalarında gencin cesedi tarihi Kızılin Köprüsü yakınlarında bulundu. Şahsın cenazesi Besni Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken hastanede tedavi gören Suat Müslüm'ün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.